Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sözcük türlerinde eyleme geçtik. Çok önemli bir konuya geçtik ama öyle böyle değil hocam. Yani sıfat zamir çok önemlidir biliyorsunuz. Sıfatı zamiri yan yana koyun, çarpı 10 yazın önem noktasında eylem için. Çok önemli bir konudayız. O kadar önemli hocam. Haydi hocam hiç uzatmayalım lafı. Tekrar etmeyelim hocam sözcükleri. Haydi eyleme geçiş yapalım. Fiile geçiş yapalım. Önce güzel bir tabloyla eylemin tanımını bir yapalım. Eylem nedir ne değildir bir konuşalım. Sonrasında bugünkü konumuz eylemde çatı olacak. Ona doğru ufak ufak geçiş yapalım. Öncelikle eylemin iş ya da diğer adıyla kılış, durum ve oluş bildiren sözcükler olduğunu çok iyi biliyoruz. Tamam, bu 100 yıllık tanım da. Gelin bu kılış nedir, iş nedir, durum nedir, oluş nedir? Ona bir bakalım. Çünkü bu çatıda gerçekten çok işimize yarayacak. Yani kesinlikle gereksiz değil. Dikkat. Onu ifadesi geliyorsa arkadaşlar eylemin başına o eylem iştir. İştir, kılış eylemidir. Dikkat. Onu yazmış oluyor. Onu sordunuz oluyor. Onu görmüş oluyor. Demek ki eylemin başına onu geliyorsa taktiğimiz bu, kısa yolumuz bu. O eylem kılış eylemidir, iş eylemidir. Şimdi Allah var, yalan yok. Derste ben soruyorum arkadaşlar. Diyorum ki işte herhangi bir örnek veriyorum. Gülmüş. İş midir diyorum, durum mudur, oluş mudur? Allak bullak. Herkes bir şey söylüyor. Kafalar allak bullak oluyor. O yüzden bunu gidermek adına taktiğimizi lütfen cebinizde tutunuz. Tekrar ediyorum. Onu geliyorsa iş kılış. Gelmiyorsa durum. Mesela onu durdu. Heh, durum eylemi bu. Onu bitti. Olmaz. Onu güldüler. Olmaz. İşte bunlar durum eylemidir. Durum ifade ederler. Oluştaysa zamanla gerçekleşme durumu var. Genelde <clears throat> kendiliğinden olma, zamanla gerçekleşme deriz ama özellikle zamanla gerçekleşiyor olması, yani bir anda olmaması durumu oluşun olmazsa olmazlarından. Mesela yaşlandı. Bu arada üşütmüşüm arkadaşlar. Ses de bayağı gitti, dağıldık. Yaşlandı mesela. Şimdi onu falan getirmeye gerek yok. Yaşlanmak süreç isteyen bir şey. Veya beyazladı, süreç ister. Ya da büyüdü, süreç ister değil mi? Belli bir zaman ister. Doğal olarak zamanla kendiliğinden gerçekleşen eylemleri ise oluş eylemi olarak kabul edeceğiz. Var mı soru işareti? Yok. Haydi geçtim bu sayfayı. Geldik eylemde çatıya hocam. Herkes arkasına bir yaslansın. Çaylar ufak ufak bir yudumlansın. Şimdi bende bir bardak var ama yani çayımız muhtemelen dünden falan kalma. O yüzden onu yudumlayamayacağız. Ama olsun, yudumlamış kadar olduk hocam. Haydi hocam, eylemde çatıya geçiş yapıyoruz. Paşa konulardan biridir. Kitaplarda çözülemeyen testlerin adıdır biliyorsunuz. Bomboş bırakır öğrenci. Çatıyı hiç çözmez. Öyle durur orası. Ha, yapı dersin çözer, eylemsi dersin parçalar ama çatı böyle bir kafa karıştırır ya, ne dediği çok belli değildir bu konunun. O yüzden öğrenciler biraz sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi bunu beraber halletmeye çalışacağız. Gelin isterseniz nedir ne değildir bir adım akıllı başlayalım. Şimdi eylemde çatı dediğimiz an itibariyle iki şey akla gelecek. Öznesine göre mi soruyor bu vatandaş, nesnesine göre mi soruyor? Çok çok önemli bu. Şimdi öznesine göre dediğimiz zaman dört başlık var. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Tamam hocam. Nesnesine göreyi sorarsa Geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan. Buraya kadar problemimiz yok arkadaşlar. Kafalar çok rahat, içimiz çok rahat, tamamız. Hocam başlıkları biliyoruz. Var mı artistik bir şey? Var tabii. İsim cümlelerinde çatı aranmaz hocam. Vallahi de billahi de. Yani hocam ne demek isim cümleleri? Henüz cümle çeşitlerini ben bilmiyorum diyenlere yüklemi isimse. İşte yanındaki defterdi. Ha defterdi, yüklem. Bu isim cümlesi. İşte bu cümlede çatı arayamazsın. Ne nesnesine göre ne de öznesine göre çatıya bakamazsın hocam. Var mı soru işareti? Yok. Şimdi bu başlıkları tek tek adam akıllı ya da öğrencimizin uyarısı üzerine doğru düzgün, hadi doğru düzgün tek tek bir bakalım mı bunlara? Hadi etken eylemi şöyle her şeyle tüm ayrıntısıyla bir konuşalım mı? Öncelikle etken eylem, yani etkin diye de aklınızda kalabilir arkadaşlar. Şu e'nin yerine i diye düşünün lütfen. Etkin yani işi yapan belli, etki eden belli arkadaşlar. Yani hocam gerçek ya da gizli özne olacak. Hocam gizli özne diyorsunuz, işi yapan belli diyorsunuz. Ya adı öyle aslında. Gizli öznede de işi yapan belli değil midir? Mesela odaya girdi. Kim? O. Biliyoruz kim olduğunu, o. Değil mi? Bunu vurgulamakta fayda var. İşi yapan belli, gerçek ve gizli de. Peki başlayalım. Sevdiği şarkıyı dinlerken üzüldü. Kim? O. Üzülen kim? O. İşi yapan belli olduğu için arkadaşlar etken çatılı eylem diyoruz. Devam. Oynarken bir anda devam etmek istemediğini söyledi. Söyleyen kim? O. Bu arada gizli öznelerle başlamışız. Devam. Gülüşmeler bitince hemen arkasına döndü yine o. Öğretmen en güzel şekilde davrandı. Davranan kim en güzel şekilde? Öğretmen. Hah, burada da gerçek özne kullanılmış. Fark etmez. İşi yapanı biliyorsak eğer arkadaşlar cümlede veya dışında tamamdır. O eylemi etken çatılı eylem kabul edebiliriz. Şimdi etken eylem, etken fiil, etken çatılı eylem, etken çatılı fiil gibi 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 farklı adlandırılışlar olsa da hepsi aynı kapıya çıkacak. İçiniz çok rahat olsun. Yok mu hocam burada taktik maktik? Var. Uyarı var, uyarı. Çok önemli bir uyarı var. Şimdi lütfen dikkat. Etken çatılı fiil var az önce söylediğimiz. Evet. L, N ya da Ş çatı ekleri olmayacak hocam bunda, tamam. Etken çatılı eylemde L, N ve Ş. Bakın L ve N'yi birazdan göreceğiz. Edilgen çatının ve dönüşlü çatının ekleridir. Ş ise işteş çatının. Yani L ya da N varsa ya edilgendir ya dönüşlüdür. Ş varsa da işteştir. Bu ekler olmayacak etken çatılı fiilde arkadaşlar. Var mı soru işareti? Yok. Dediğim gibi ben biraz üşüttüm, o yüzden ses biraz gidiyor. <clears throat> Hatta arada öksürebiliyoruz. <clears throat> Haydi bismillahirrahmanirrahim hocam. Bir kendimize gelelim. Şöyle arkaya bir yaslanalım. Etken tamamdır. İşi yapan bellidir. Odaya girdi. O bitti etken. Annem geldi. Bitti. Kim? Annem. Bu kadar. Hoca dersi anlattı. Kim anlattı hoca? İşte öğretmen şuraya gitti. Kim gitti? Öğretmen. Bu kadar hocam. Etkende hiçbir ayrıntı yok arkadaşlar. Yani hocam ya böyle anlattın ama ya şöyle gelirse diyeceğiniz bir açık kapı yoktur. Tamam, içiniz çok rahat olsun. Zaten ben uygulama videosu atacağım. Uygulamasız olmaz. Fazlasıyla uygulama atacağım. İçiniz rahat olsun. Devam. Edilgen adı üzerinde birisi tarafından edilmesi, yapılması gerekecek. Var mı soru işareti?
yok. Kelime noktasında tamamız. Peki bakalım özelliklerine. L veya N eki olacak. L veya N. Hocam adında yok mu bu? Ha burada bir tane L var. Burada da bir tane N var. O zaman unutma ihtimali yok. Eki zaten adında gizli. İşi yapan belli değil. Bu ne demek hocam? İşte yapıldı, edildi. Kim tarafından? Bilmiyoruz. Devam. Ve işte burada sözde özne olduğu bilgisi de hayati önem taşıyor. İşte sınav odaklı anlatım bu arkadaşlar. Yani adam sana der ki aşağıdakilerin hangisinde sözde özne vardır? Yani edilgen çatılıyı sana böyle de buldurabilir. Öge sorusu olarak, tamam, dikkat etmenizde büyük fayda görüyoruz. Devam. Ne diyor, örneklere bakalım. Büyük bir heyecanla odaya girildi. Girmekten girilmek. Bakın L ekimiz var. Kim tarafından hocam? Eylemi yapan kim? İşte onu bilmiyoruz. Doğal olarak tamamdır. Bu çok net edilgen çatılı eylemdir. İkinci örnek gelsin. Akşam üzeri film tekrar oynatıldı. Birileri tarafından, bakın dikkat. Yine çok bariz edilgen çatılı değil mi? Kim yapmış belli değil eylemi. Evi bugün temizlendi diyor. Evi virgül bugün temizlendi. Temizlemekten temizlenmek. İşi yapan kim arkadaşlar? Bilmiyoruz değil mi? Yine edilgen çatılı. Not tutarken güzel sorular soruldu. Sormaktan sorulmak. Birileri tarafından yapılma anlamı var. Yine edilgen edilgen hocam. Şimdi gelelim şu sözlü özne muhabbetine. Henüz ögeleri işlemedik. Henüz ögeleri anlatmadık ama az çok böyle ayaküstü de olsa hatırladığınızı, üstünkörü hatırladığınızı düşünelim. Şöyle bakın. Ne diyor mesela? <clears throat> Ne olsun? Hadi şunu ele alalım. Evi hepsi için geçerli ama evi bugün temizlendi diyor. Temizlenen ne? Evi. İşte mesela buradaki evi ifadesi sözde öznedir. Yani güya öznedir. Sözde derken güya özne işte canım. Sözde özne bu. İşten etkileneni aslında söylemeye çalışıyoruz ama işi yapan belli değil biliyorsunuz edilgende. O yüzden sözde özneyi sorarsa şöyle gidebiliriz. Mesela temizlendi yüklem. Temizlenen ne? Evi. Özne. Der geçersin, sıkıntı olmaz, tamam. İşte bu sözde öznedir. Çatımız edilgense senin özne dediğin sözde öznedir. Ögelerde ben bunu açacağım arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Fazlasıyla sözde özne, gizli gerçek vesaire özneyi konuşacağız inşallah. Burada sadece bir göstermiş, hatırlatmış oldum. Peki ne yapıyoruz hocam kısacası? Eyleme gidiyoruz. Bakın girmekten girilmek. L ya da bakın temizlemekten temizlenmek. N ekini arayacağız. İkisinden biri mutlaka olacak. Ve sonrasında birileri tarafından da getirebilirsiniz cümleye. Tamam. Bu işinizi kolaylaştırır. Garantiye alır. Hocam bir nefes alalım. Haydi bir derin nefes alalım. Son örnek mesela. Not tutarken güzel sorular soruldu. Bakın birileri tarafından BT diyeyim. Not tutarken güzel sorular soruldu. Bakın oluyor. Edilgende L ve N'yi arayınız. Sonra birileri tarafından getiriniz. Bunlar garanti yollardır. Saniyesinde yaparsınız. Bütün mesele soruya nasıl bakacağınızda. Tamam, aman dikkat. Edilgende bence sorun yok. Birileri tarafından edilmesi, yapılması anlamı taşıması güzel. Tamam. Peki devam edelim. Neredeyiz? Dönüşteyiz hocam. Haydi bir kendimize gelelim, bir uyanalım. Ne diyor dönüşlü eylem bize? L ya da N2 olacak. Hocam ben bunu az önce dönüşlü için, edilgen için söylememiş miydim? Evet. Burada da L ya da N var. Demek ki bu çok artistik bir özellik değil.
Peki dönüşlüyü nasıl anlayacağız? İşi yapan yaptığı işten etkilenir. Eylem adeta kendisine döner. Bir şey yapar, ondan etkilenir. Mesela arkadaşım düğün için hazırlandı. Hazırlığı yapan da arkadaş, bu hazırlıktan etkilenen de arkadaş. Yani bakarsınız bu sene arkadaşlar 2022 sınavında şunu der. Aşağıdakilerin hangisinde, haydi yine sınav formatına dönelim hocam acilen. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde işi yapan yaptığı işten etkilenir sorusu allak bullak eder bizi. Dedim ya bu sene tanımdan bir soru gelebilir. Bu zarf olabilir demiştim. Bakarsınız buradan da bizi vurabilirler. Tamam, lütfen dikkat edelim. Buna yıldızımızı koyduk. Geldik ikinci yıldıza. Annem bir süre süslendi. Bakın süslenen de bu eylemden etkilenen de anne. Bu kadar hocam. Dönüşte bütün mesele bu. Hocam iş yapan, işten etkilenen, <clears throat> ya ben karıştırıyorum. Bunu tam anlayamadım. Eyvallah güzel anlattın da anlamadım ben. Peki şöyle yapalım. Bakın dikkat. İşi yapan yaptığı işten etkilenir. Çizdim bunu. L ya da N2 var mı? Var. İşi yapan belli mi? Belli. İşte buna dönüşlü diyoruz. Tamam. Etkenle karışmasın arkadaşlar. Tamam. Dönüşlüde de etkende de işi yapan belli. Ama dönüşlüde bakın N ve L eki arıyoruz. Başlığında var, adında var yine. O yüzden etkenden bu noktada ayrılacak. Tamam. Etkende herhangi bir ek aramıyoruz. L ya da N olma şartı yok ama dönüşlüde var. İkisinde de işi yapan belli. Bu kadar net. Tamam. Var mı soru işareti? Bence yok hocam. Haydi çatıdan bir soru gelirse ters köşe olmayalım. Bir kendimize gelelim. Bir derin nefes alalım. Evet, geldik işteşe hocam. İşteş. Hani meslektaş diyoruz ya aynı meslekten. Hani vatandaş diyoruz ya aynı vatandan. Ha, işteş. Aynı işi yapan. Anladım hocam, bitti. Vallahi billahi şuraya anlatmaya gerek yok. Aynı işi yapacak işte. Ş eki olacak. Tamam, burada anlaştık. Karşılıklı ya da birlikte anlamı olmalı. İkisi de olacak değil. Aman dikkat. Böyle alakası bir yere gitmeyelim. Aman dikkat. Karşılıklı ya da birlikte, ikisinden biri mutlaka olmalı. Bu anlamı sezmeliyiz. Bakın dikkat. Yağmur altında bir süre bekleştiler. Beklemekten bekleşmek. Ş ekimiz var mı? Var. Bu eylem birlikte mi yapılıyor? Evet. Bariz bir işteş eylemdir. Var mı soru işareti? Yok. Bence gelmez hocam. Kesinlikle sorulmaz da inşallah sorulur gelir. O ayrı bir konu ama gelmez çünkü çok bariz bu. Ya bu neyle karışır ki? Değil mi? Kökünde şey olan sözcükler karıştırabilir ama ya o kadar da insafsız değiller. Bugün arada sırada gülüştüler diyor. Gülmekten gülüşmek. Bakın yine birlikte yapma anlamı var. Onunla selamlaştılar diyor. Selam, selamlamak, selamlaşmak. Ha, bu sefer de karşılıklı yapılma anlamı var. Tamamdır hocam, fark etmez. Her türlü işteş eyleme gider. Bunun dışında hepinizin bildiği bir nokta var. Bütün kitaplarda ilk nottur. O yüzden çok yazma ihtiyacı hissetmedim ama burada vurgulayalım. Savaş. Bakın dikkat. Barış. Haydi bir örnek daha. Güreş. Aman dikkat. Savaş, barış, güreş. Hocam bir tane daha olması lazım. Evet, 4 tane yarış. Arkadaşlar bu sözcüklerde ş eki olmadığı halde Bunların tamamı işteş kabul edilir. Nasıl olmaz hocam? Savmaktan savaş değil mi? Evet, burada biraz zorlayabiliriz. Hani düşmanı savmak falan deriz ama barışta, güreşte ve yarışta bu tarz bir ayrım mümkün değil. Doğal olarak biz dördünü de aynı kefeye koyalım. Bu dördünü de işteş kabul ediyoruz. İşteşlik eki olmadığı halde bu eylemlerde savaşmak, barışmak, güreşmek ve yarışmak eylemlerinde eylem karşılıklı ya da birlikte yapılma anlamları taşıyor. Ama ş eki yok, tamam. Bu noktada çok farklı bir görüntüye sahip ama olsun, dördünü de işteş kabul ediyoruz. Gelir mi? Bence sorulmaz. Gelirse bence edilgen etken ayrımı sorulabilir. Peki nasıl sorulur hocam? Şimdi öznesine göre bitirdik de nasıl sorulur? Yani hangisi etkendir, edilgendir falan böyle mi? Bence hayır. Bakın nasıl gelir. Aşağıdakilerin hangisinde? Dedim ya sınav formatına dön hocam diye. Haydi numaralı cümle gelsin. 1'den 5'e kadar numaralanmış diyelim. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakın hocam, özne yüklem ilişkisi bakımından dediği an itibariyle etken mi edilgen mi dönüşlü mü işteş mi? Bu dördüne bakacağız ama %99 etken edilgen diye bakmanız, yani saniyesinde şunu yapabilirsiniz. İşi yapan belli, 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 belli değil, cevap Edirne gibi yürünebilir. Yani genelde işi yapanın belli olup olmaması noktası bize soruyu kesinlikle çözdürür. Var mı soru işareti? Yok hocam. Süper. Şimdi Çatı bitiyor hocam. Çatıyı yaraladık. Birazdan bitecek inşallah bir 3-5 dakikaya. Sonrasından yarın inşallah bir aksilik olmazsa uygulamasını atacağım. Genelde böyle araya bir gün katıyorum bu tarz konudan sonra uygulama için. Çünkü anlarız, anlayamayız. Hocam dinledim ama anlayamadım olabilir. Bir daha bir daha dinleriz, döneriz, başa sararız falan. O yüzden acele etmeyelim diye hemen ertesi güne uygulamaları koyuyorum. İçiniz rahat olsun. Yarın inşallah çatı uygulamasıyla olay bitecek. Hiç anlamayanlar için ama eminim şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an anlamayan çok yoktur diye düşünüyorum. İçimiz rahat. Peki geldik nesnesine göre geçişliğe bakacağız. Nesne alabilen, bakın alan ya da nesne olan demiyoruz. Nesne alabilen eylemlere geçişli denir. Bu kitabi tanımdır. Kitaplarda yazan tanımdır. Peki hocam, haydi Rüştü hocam. Şöyle bir farkımızı ortaya koyalım mı? Hadi bir taktik gelsin mi? Gelsin hocam, taktiksiz olmaz. Eylemin başına onu getireceksiniz. Oluyorsa geçişli diyeceksiniz. Bu kadar. Hocam ben bunu şöyle duydum. Neyi diye soruyoruz, cevap alabiliyorsak geçişli. Çok güzel. Ama sen sınavda A şıkkına neyi diye soracaksın. Sonra nesneyi orada arayacaksın, bulacaksın. Geçişliymiş, B'ye geleceksin. Bir de buna neyi diye soracaksın. Ne yaptım? 10 dakikada çözdüm soruyu. Ya ne gerek var? Eylemi bul, onu getir. Olmadı, geç. Oldu. Geçişli, bu kadar. Başına onu geliyorsa bir eylemin, yani hani iş kılıç demiştik ya girişte. İşte o aslında geçişli eylemin tanımıydı. Onunla konuşurken bunu da söyledi diyor. Onu söyledi. Oluyor. Resmi çok erken çizdi. Onu çizdi. Oluyor. Aldı. Buralara geleceğini bilmediği için diyor. Onu aldı. Oluyor. Eyleme onu geliyorsa geçişlidir. Tamam. İçiniz çok rahat olsun. Şu olabilir. Bakın şu güzel bir soru olur. Ağlatan bir soru olur. Vallahi hüngür hüngür ağlatır sınavda. Bak net söyleyeyim. Şöyle bir soru tehlikeli. Bak.
Aşağıdakilerin hangisi diyor? Geçişli olduğu halde, bakın dikkat. Geçişli olduğu halde nesne almamıştır. Ya da nesne almıştır. Yani onu aldı oluyor da bak bakalım diyor cümleye nesne var mı yok mu? Böyle bir detay soru gelebilir. Nesne alabilen dedim zaten. Yani olabilir, olmayabilir demek istiyoruz. Ama taktiğimiz her yerde geçerlidir. Onu gelirse geçişlidir. Gelmezse geçişsizdir Allah rızası için. Nesne alamayan eylemler eyvallah. Onu gelmez. Bakalım onu görünce burada durdu. Onu durdu. Bakın geçişsiz. Sınav sonunda bitti diyor. Sınav virgül sonunda bitti. Onu bitti. Geçişsiz. Esprilere sadece o güldü. Güldü. Onu güldü. Olmaz. Geçişsiz. Bu kadar basit. Vallahi billahi bu kadar basit. E hocam ben şöyle bir soru gördüm. Yırt at gitsin. Ya şu bilgiyle çözemeyeceğim soru varsa o soruyu parçalayıp atalım hocam. Kitabı bir köşeye koyalım, hiç dokunmaya gerek yok. Ya şu bilgi geçişsiz için her türlü soruda geçerlidir, içiniz rahat olsun. Asla. E hocam onu geliyor ama geçişsiz imkansız. Hocam onu gelmemiş ama geçişli demiş kitap. Kitabı ortadan ikiye yırtıp atıyoruz hocam. Mümkün değil, tamam, bunların dışında bir şey olması mümkün değil. Devam hocam Allah aşkına. Geldik ettirgene. Bakın ettirmek, birisine yaptırmak anlamı taşıdığını bir kere unutmayalım. Geçişli bir eylemi tekrar geçişli yapma var. Yani T, R, tırtıl ekleriyle bunu yapma var. Hocam hiçbir şey anlamadım. Hadi gel örnekten gidelim. Yazdırdı. Önce kelimenin köküne bakıyoruz. Yazmak. Onu geliyor mu? Onu yazmak. Ha oluyor. Ek almış haline bakalım. Onu yazdırmak. O da oluyor. Ha artı artı. Ya isminde yok mu ettirmekte? İki tane T. Al sana iki tane artı işte. Artı artı. Ettirgeni böyle hatırlayacağız. Aman dikkat. Eksi artı ise oldurgan olacak ama devam edelim. Bakın bildirdi. Onu bilmek olur mu? Olur. Onu bildirmek yine olur. Artı artı yürü hocam. Haydi hocam bu gazla gideriz. Onu çözmek, onu çözdürmek, hatta onu çözdürtmek, hatta onu çözdürtmek dersen saygı duyarım. Ettirgendir kesinlikle. Ettirgen çok net hocam. Birisine yaptırma anlamı var. Yazdırdı birisine, bildirdi birisine, ne bileyim çözdürttü birisine. Genelde başkasına yaptırır ama ders Türkçedir. Öyle bir örnek gelir ki ne başkasına yaptırdığını anlarız ne başka bir şey. O yüzden en güzel taktiğimiz şudur. Önce köküne onu getirin. Sonra da ek almış haline. İkisine de geliyorsa yani artı artıysa ettirgendir. Gayet net. Hocam 17 dakika olmuş. Hiç sevmem uzatmayı. Haydi devam edelim. Hemen keseceğiz. Taktiğimiz gelsin az önce söylediğimiz. Köke ve ek gelmiş haline onu geliyorsa ettirgendir. Yani artı artı ve başkasına yaptırma anlamını daha çok taşıdığını da söyledik. Oldurgandaysa arkadaşlar geçişsiz bir eylemi geçişli yapma yani eksiği artıya çevirme durumu var. Hiç anlamadım hocam. Haydi baştan alalım mı? Bak şimdi durdurduk. Onu durmak olmaz. Onu durdurmak olur. Eksi artıysa oldurgandır. Olmayanı oldurmak anlamı vardır. Gayet net. Onu doymak olmaz. Onu doyurmak olur. Eksi artı oldurgan. Onu gülmek olmaz. Onu güldürmek olur. Eksi artı oldurgan. Peki bu nasıl gelir hocam? Aşağıdakilerin hangisinde Cümleler ya da hangisi nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır diyebilir. Geçişli geçişsiz diye bakmanız yeter arkadaşlar. Çok fazla ettirgen oldurganı sormazlar. O kadar da girmezler ama hadi bu sene sordular diyelim ki inşallah sorarlar yaparsanız. TR tırtirin hem oldurgan hem de ettirgen içinde ortak ekler olduğunu lütfen unutmayınız. Arkadaşlar çatı konusu vallahi de billahi de bu kadar basit. Çok net. Bu kadar arkadaşlar. Çözemeyeceğiniz soru yok. Hangisi özne yüklem ilişkisine göre farklıdır? Geç. Hangisi nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır? Geç. Hangisinde çatı özelliği aranmaz? Mesela isim cümlesi aranmaz demiştim. Mesela hangisi etkendir, hangisi edil? Ya bunlar soru tarzları işte, bu kadar. Ne sorabilir ki başka? Hocam bu nasıl gelir? İşte böyle gelir. Tamam. İçiniz çok rahat olsun. Bismillahirrahmanirrahim hocam. Dersler bir 18-19 dakikayı buldu. Haydi bismillah, hiç uzatmayalım. İnşallah yarın uygulama videosunda görüşeceğiz. Orada olay bitecek. Sesim de inşallah düzelir. Peki bir sonraki videoda inşallah, ne kadar çok inşallah dedik ya. Görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin.